Harekete geçelim.
Hadi acele et Nate.
Siktir, pislik.
Bu taraftan.
Ne?
Hadi. Hadi Charlie, neyi bekliyorsun?
Evet. Pekala. Birazdan hepsi bitecek. Birazdan hepsi bitecek. Birazdan hepsi bitecek. Az kaldı. Ha, çok da fena değildi.
Senin neyin var böyle?
Yok bir şey, ben iyiyim.
Ah, kapalı. Bekleyin. Bunun çevresinden dolanabiliriz.
Evet ya da birazcık kas gücü kullanırız.
Ne düşünce ama.
Duvar çok yüksek.
İşte. Hadi şunu oraya itelim.
Tamamdır.
Elinden geleni yap dostum. Bütün gece burada bekleyemeyiz.
Yardım için sağ ol. Hadi kaldırın kaçınızı. Pekala, görünüşe göre sahil temiz.
Kafana daha çok dikkat etmelisin birazcık.
İyi akşamlar beyler.
Ne haber tatlım?
Bakıyorum cehennemin kapısından dönmüşsünüz.
Ah, çok güzeldi Chloe.
Bir aksilik olmadan hallettik.
Garip bir sessizliğim var. Ne oldu bakayım?
Ah Charlie, eğlenirken kendini birazcık bana kaptır da.
Al işte ya.
<laughs> Hala kulaklarım çınlıyor.
Allah aşkına.
İkinizi yakınlaştırmıştır işte. Görünüşe bakılırsa eğlenceyi kaçırmışım.
Kaçırdın harbiden de. Çok şeydi, katartikti.
Ah, çok komik.
Bir sorun çıktı mı?
Çocuk oyuncağıydı.
Takip ettiğini anlamadılar mı, emin misin?
Adım gibi hem de.
Cadı hangi kapının arkasında saklanıyor?
Şunun arkasında. Yeşil olan. Uzun süre önce içeri girdiler. Bayağıdır ses yok.
Sence hala içerideler mi?
Heh. Gözlerimi hiç oradan ayırmadım. İçeri ne giren oldu ne de çıkan.
Ah. Bunların gerekli olduğuna emin misin? Yani bizi beklediklerini pek sanmıyorum.
Bu herifleri sakın hafife alma, sinek avlamıyorlar.
O zaman biz de sinsice girer, sinsice çıkarız. Bu kadar basit.
Tamam, iyiymiş ama bir sorun olduğunda ilk kurşunu sen atar, sonra soruları sorarsın.
Bana kalsa vallahi sadece şu arkadaki çantayı alıp gider.
Evet, dandik ve ifadesiz bir suratın var dostum.
Emin olun şu an üzerinde olduğumuz işin yanında bu bir hiç.
Benim yaşımdaki biri için çantada keklik anlarsın ya.
Dememiş miydim?
Aa, hadi ama. Bak umarım bu konuda haklısındır cidden.
Bayağı sessiz görünüyor.
Sence hala oradalar mı?
Ha, böyle direkt ön kapıdan dalıp bulacak değiliz herhalde.
Burada dikilip vakit kaybedemeyiz.
İçeriye girmenin bir yolunu bulacağım. Siz üçünüz burada kalın.
Tamamdır. Orada iyi misin?
Evet. Kusura bakma. Ah, siktir ya. Boş mu? Dur bir dakika. Nereye gitti bu? Hangi cehenneme gitti bunlar? Bu hiç mantıklı değil. Şuna bir el at.
Tamam.
Burada bir araba gören var mı? Çünkü ben bir şey görmüyorum.
Anlamıyorum. <laughs>
Kahretsin.
Sence burası doğru garaj mı?
Evet, yeşil kapı, eminim.
Evet, burada vaktimizi harcıyoruz. O boktan çanta gitgide daha cazip görünüyor.
İyi de ne yani? Buharlaşıp havaya karışmadı ya bunlar. Bunun bir açıklaması vardır. Dağılıp etrafı araştıralım.
Buraya da geldikleri kesin. Hala egzozun kokusunu alabiliyorum.
Hey, buraya gelin. Şuna bir bakın.
Lastik izleri. Ve hala ıslak. Görünüşe göre araba buradan dönmüş. Aa, şuna bir bakın.
Bir çeşit mekanizma.
Evet, belki. Dört tekerlek, dört temas noktası. Sully, sen orada dur. Siz ikiniz şuraya ve şuraya geçin. Tamamdır. 3 deyince. Hazır mısınız? 1, 2, 3.